Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, önümüzdeki 20 gün içerisinde yavaş yavaş 2021'in, 2020 yılının son çeyreği, yani son finansalları kamu aydınlatma platformuna açıklanmaya başlayacak. Ben bu süre içerisinde hiçbir portföyümde değişiklik yapmıyorum. Karneleri gördükten sonra yeni bir portföy oluşturmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlardan soru geliyor. İşte ne zaman düşer, nasıl düşer? Bugüne kadar benim edindiğim tecrübe öyle peyderpey verirler. Yani borsa çok böyle absürk bir şey olmadıktan sonra bir gün akşam her şey iyiyken sabah kalktığınızda durup dururken gümbür gümbür aşağıya gelmez. Niçin gelmez? Şimdi arkadaşlar, hani bir söz vardır bizde, alıcısı olmayan diye başlayan. Eğer elinde yüklü malı olan malını satıp çıkacaksa, eğer tahtaların altında alıcı yoksa satamaz, elinde kalır. Şimdi bunların şöyle bir taktikleri vardır. Endeks kağıtlarından birkaç tanesiyle endeksi yukarıya götürürlerken diğer kağıtlarda ufak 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 mal verirler. Ve hep bunu iyi havada yaparlar arkadaşlar. Yani niye? Kötü havada herkes mal almaya ürker, korkar, yapışamaz, alamaz. Ha düştü düşecek diye. Zaten şu anda genel atmosferde de bu var. Yani herkesin ben dinliyorum, ortak bir fikri var. Ya bu borsa çok çıktı, efendim işte ekonomik verilerde dünyada bu çıkışı çok fazla desteklemiyor. Bu çıkışın artık bir realizasyonun olması lazım, bir aşağıya gelmesi lazım. Herkes bu düşüncede hemfikir. Şimdi bu biliniyorsa, bu bekleniyorsa, beklenen bir şeyi gerçekleştirmezler arkadaşlar. Hep beklentinin aksine hareket eder borsa. Eğer borsada yükseliş bekleniyorsa borsa bilin ki düşecektir. Borsada düşüş bekleniyorsa bilin ki borsayı çıkaracaklardır. Şimdi dediğim gibi endeks, birkaç endeks kağıdıyla endeksi yukarıya çıkarırlar. BIST 100 artı kapatır, hatta işte yükselişle kapatır ama diğer hisse senetlerinde yavaş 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 size mal yedirirler. Aldığınız yere hiçbir zaman için, yani maliyetinizi yerine bir daha göremezsiniz. Her geçen gün %1, %1,5, %2, %1,5 böyle aşağıya gelir. Siz şimdi toparlayacak, yarın toparlayacak, haftaya toparlayacak, önümüzdeki ay toparlayacak derken o malı zaten piyasaya yedirmiş olur. Dolayısıyla bu yedirirken de hep böyle güzel öyküler yaratılır. Çünkü tahtaların altına alıcı gelmesi lazımdır. Tahtaların altına alıcı gelecek ki o malını boşaltabilsin. Peki 2021 yılı arkadaşlar, yani ben kahinlik <laughs> yapmış olmak istemem ama ortada mesela bugün Almanya yeniden kapanma kararı aldı. Bu pandemi her ne kadar işte aşı haberleriyle de olmuş olsa ki birazcık da aşı haberleriyle böyle piyasaya mal yediriyorlar, öyle zannediyorum, öyle görüyorum. Ama aşıya rağmen bugün Almanya açıkladı. Akşamleyin İngiltere'den benzer bir kapanma, tam kapanma haberleri yayılmaya başladı. Bu böyle Avrupa'ya yavaş yavaş ülkeler bu kararı alacaklar. Şimdi yan taraftaki mahallede yangın varsa sizin bulunduğunuz muhit de tehdit altındadır, tehlike altındadır. Yani o yangının size de sıçrama riski vardır. Bu nihayetinde bizde de aynısı olacak arkadaşlar. Yani bu yeni mutasyona uğramış, hızlı yayılan şekliyle bizim Türkiye'yi de etkileyecek ve biz de aynı Avrupa ülkeleri gibi kapanma kararları alacağız. Bu da ekonomiye bir külfet getirecek, bir maliyet getirecek. Dolayısıyla borsa bundan olumsuz olarak etkileneceğini bilmek çok bir Kahinlik olmaz yani. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız mesela, ama bu abonelerimizin içinden değil, dışarıdan izleyenler tarafından böyle sözde eleştiriyorlar. Saygı duyuyorum yani ama kaçak dövüşüyorlar, kaçak. Mesela gelirsin, düşünceni açık açık ifade edersin. E-mail adresini koyarsın, telefon numaranı koyarsın. Eğer art bir düşünceye sahip değilsen ben o maile sana cevap veririm veya açar telefonu bizzat hem tanışırım hem de o yorumun gereğini izah ederim. Şimdi bakıyorsunuz yoruma, yani cevap verilebilecek bir yorum da değil, çok da samimi gelmiyor. Mesela demiş ki ya işte o grafikleri oradaki rakamlardan yani hafife almış arkadaşlar. Yani bahsettiği bilançonun şu grafiklerini mesela ben artık dördüncü çeyrekleri bekliyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir bilgi yok. Sadece oradaki bilançodaki ve gelir tablosundaki sayılar doğrultusunda, veriler doğrultusunda burada grafik oluşturmuyorum bu programla. Mesela bilançoda gizli kalmış bir takım dediğim gibi rakamlar var. Onları ortaya koyuyorum. Onları zaten önemli olan onları ortaya koyabilmek. Yoksa sırf bilançodaki o verileri değil. Mesela bilanço ve gelir tablosunda olmayan bazı şeyleri ben hesap programımın vasıtasıyla hesaplıyorum. Şimdi eleştiriye bir bakar mısınız? Şirketin diyor esas faaliyet giderleri işte bilmem kaç milyar veya milyon veya bin. Evet, analizi diyor yapan diyor, asıl diyor bu diyor faaliyet dışı diyor finansman giderlerinin diyor nereye harcandığını diyor bulur diyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir eleştiri olabilir mi? Sanki şirketin, işletmenin mali müşaviriyim ben. İşletme giderlerinin faturalarını sanki geliyor bana teslim ediyor. O faturalar <laughs> doğrultusunda nereye ne para harcadığını, kuru yemiş mi almış, kahve mi almış, efendim ciklet mi almış, dondurma mı yemiş, sanki Onu benim hesaplayabilme bir marifetim olacakmış gibi böyle bir eleştiriler de geliyor. Tabii bunlar çok samimi eleştiriler değil. Ya bilmediğinden ya sabote etmeye kalkmasından. Evet arkadaşlar, bugünkü şimdi kanalın ilk günlerinde ben şuna değinmiştim arkadaşlar. Bela dünyada tek başına dolaşmaz. Evet, bakın Covid bir seneden beri peşi peşine farklı farklı gelmeye başladı. Önce düzgün haliyle geldi, şimdi mutasyona uğramış haliyle geldi. Ve bundan sonra nasıl bir olumsuzlukla karşılaşacağımızı hiç kimse kestiremiyor. Yani sanki bunun gene bir olumsuz bir tarafları ortaya çıkacak gibi bir beklenti içerisindelik de var dünyada. Bugünkü işlem şekliyle arkadaşlar Arzum'a bir değinmek istiyorum. Evet, yeni halka arz yöntemi bu şekliyle bir monopol durum ortaya koyuyor. Yani hisselerin parası olanların tek elinde toplanması gibi bir durum ortaya koyuyor. Küçük yatırımcıya, yani parası nispetinde küçük yatırımcı diyorum, az alınca işte o yeni halka arzların bu sene, yani 2020 yılı itibariyle çok fazla talep görmesi sebebiyle işte ilk başlarda 8-9 tavana gitmeleri sebebiyle yine işte bir takım haberler doğrultusunda kağıdın veya şirketin hisselerinin çok yüksek primler yapacağı düşüncesiyle tavan çözüldükten sonra işte birazcık gevşediğinde bu kağıt tekrar uçacak, kaçacak, gidecek bilinçaltıyla hisseleri alıyorlar. Dün yani yılbaşından önce taban kitleyen Arzum bugün neredeyse taban olacaktı. Taban olmadı ama ben özellikle izliyorum. Yani ben Arzum yatırımcısı falan değilim. Elimde hissesi de yok. Onu da açık ve net söyleyeyim.
Ama bu son halka arzları takip ediyorum. Özellikle takip ediyorum. Şimdi gene küçük yatırımcı işte ikinci taban olacak, aşağıya geldi diye gene zaten amaç budur arkadaşlar. Yani hisseyi belli bir yere, eğer alıcısı yoksa hissenin, o hisseyi alırlar, belirli bir noktaya kadar çıkartırlar, yükseltirler. Yani ederinin çok çok üstüne çıkartır, direksiyon kimin elindeyse. Ondan sonra tutar bir %20, bir %30, bir %40 aşağıya getirir onu. Küçük yatırımcı der ki ya bu hisse %50 aşağıya geldi. Yani %50 bu hisse değer kaybetti, bunu alalım. Zaten o %50'yi o bilerek getirdi. Zaten malı da sana oradan verecek. Hani hisse çok ucuzladı algısı yaratıp hisseyi oradan almanızı sağlamak. Amaç bu. Evet, inşallah küçük yatırımcının bu tavan tavan, ondan sonra taban taban tabana yakınlarda inşallah canı yanmamıştır. İnşallah zarar etmemiştir. Karşılıklı, yani bu tek ellerinde bulunduranların karşılıklı paslaşmasıyla araya giren küçük yatırımcı arada kalmamıştır. 12 aylık bilançosunu ben şimdi, yani benim yatırım modelim arkadaşlar, ben hisse yatırımı yaparken, bir şirketin hissesine yatırım yaparken şuna bakarım. Bilançonun şimdi konu konuyu açıyor. Mesela görüyorum sosyal medyada. Yeni girmiş arkadaş bilmiyor. Sosyal medyada da iyi niyetle soruyor. Bu sefer ona diyorsun ki arkadaş sen böyle bu hisse senedi yatırımlarını şeyden mi alıyorsun? Sosyal medyaya danışarak, sorarak mı alıyorsun? Cevap veriyor vatandaş, diyor ki ben yeniyim, bilmiyorum. Oradan birisi cevap veriyor, bir başkası. Diyor ki işte sen bunu ilk önce bir öğren. Ne yapayım diyor. Bir kere diyor finansalları diyor, güçlü şirketleri diyor al diyor. Altına sıralıyor.
Güçlü finansalları kendisine göre. İşte şu şirketi al, şu şirketi al, şu şirketi al, şu şirketi al. Şimdi bakıyorum ben, evet o şirketlerin içerisinde finansalları hakikaten güçlü olanlar da var. Hiç alakası olmayanlar da var. Ama finansalları güçlü dediği, yani şimdi arkadaşlar salt finansalları güçlü diye de bir hisse senedine yatırım yapılmaz, hissesi alınmaz. Niye? Tamam, finansalı çok güçlü olabilir ama bir ederi var. Tamam, finansallar harika, şirket de güçlü. Peki ben bunun hissesini kaç liradan alacağım? Bunun değeri ne? Bunun bir ederi var. Şu anki mevcut cari fiyatlama ederinde mi? Ederinin altında mı? Ya bu güçlülük daha önceden satın alındıysa, bu güçlülük ederinin %50 üzerindeyse, ben bunu nereden alacağım da kime nereden satacağım da para kazanacağım? Değil mi arkadaşlar? Yani şimdi bakıyorum ben sıraladığı şirketlerin ederlerine, ki ben de zaten yapıyorum, mevcut hepsi. Oho! Yani güçlü şirket, bunlara yatırım yap dediği şirket güçlü olmasına rağmen %40, %60 primli. Şimdi vatandaş da ya bu biliyor diye tutuyor o hisseyi %60, %40 neyse primli hisseyi alıyor. Biraz sonra hisse geriye gelmeye başlayınca ikinci bir kez zarar ediyor. Yani yanlışı yanlışla düzeltmek mümkün değil arkadaşlar. Yani iki yanlıştan burada bir doğru elde etmek mümkün değil. Ben mi nasıl yatırımı yapıyorum, hisse yatırımını yapıyorum? Evet, bakıyorum doğru. Bilançosu güzel olacak ama en az geriye dönük baktığımda yukarıya ivme kazanmış. Yani birinci yılda artı 1, ikinci yılda artı 2, üçüncü yılda artı 2,5. Yani o senenin içinde bulunduğu dönemin konjonktürel durumlarına göre ama ivmesi yukarıya.
Şeylik yok, istikrarsızlık yok, istikrarlı. Belki az, bir sene öncesine göre belki az ama istikrarlı yukarıya. Bu önündeki sene de az buçuk sana ne yapacağı konusunda bir öngörülü olmana sebebiyet veriyor, neden oluyor. Ve ondan sonra bakıyorum, hissenin fiyatını hesaplıyorum. Arkadaş, evet şirket güçlü olacak, ederinin de %50 altında olacak. Yani ederi 10 lira atıyorum. Hisse borsada prim yapmamış, o güçlülük henüz keşfedilip alınmamış, 5 lira, ben gidiyorum onu 5 liradan alıyorum. Yoksa yani bilanço güzel, ederi 10 lira, hisse 9,5 lira. Ben şimdi 50 kuruş için mi alacağım? Bu 20'ye de gidebilir. Gidemeyebilir de arkadaşlar. Yani bakın buranın riskli piyasa deniliyor. İşte risk yönetimi budur arkadaşlar. Risk yönetimi budur. Yani burada 10 liralık kağıdın 5 liraya gelme olasılığı 10 liralık kağıdın 12 liraya gitmesinden daha yüksektir. O zaman alırken para kazanmak gerekiyor. Yani borsada bir şirketin hissesine alım yapacaksanız alırken, öncelikle alırken kazanacaksınız. Satarken değil. Zaten satmadığınız sürece, bakın arkadaşlar, bu da çok önemli. Diyelim ki 2 liradan aldınız hisse senedini. 2 liradan bir A şirketinin hissesini aldınız. Hisse gitti 100 lira oldu. 2 sene sonra hisse 100 lira oldu. Arkadaşlar o hisseyi sizin 100 liranız kağıt üzerinde. Size onun hala maliyeti de karı da zararı da 2 lira arkadaşlar. Ha siz ne zaman hisseyi satarsınız, parayı cebinize hesabınıza atarsınız, işte o zaman kar ettiniz ya da zarar ettiniz. Bakın arkadaşlar, tersini de bunu tersten de okuyabiliriz. Yani 2 liradan aldınız, hisse 1 liraya gitti. Hayır, sizin zararınız 1 lira kağıt üzerinde. Ha, ne zaman 1 liradan o hisseyi satarsınız, 2 liradan aldığınız hisseyi 1 liradan satarsınız, işte sizin o zaman zararınız eksi olarak cebinize yansar veya hesabınıza yansır.
Evet arkadaşlar, dolayısıyla doğrudur. Güçlü bir bilanço, güçlü bir finansal, güçlü bir gelir tablosu, akıllı finansal yatırım ve ederinin en az %50 altında olması kaydıyla işletmelerin hisselerine yatırım yapmak buradaki riski en aza indirgemeniz olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü çeyrekler geldiğinde, yani 2020'nin son finansalları geldiğinde yine finansallar üzerinden finansalları okuyabilme eğitimlerimize devam edeceğiz. Şimdilik buradan herkese açık kanal olarak bu eğitimi sürdüreceğiz. Ta ki kendi özel sitemiz olup sizlerin arzu edenlerin daha doğrusu kullanıcı adı ve şifreleriyle girip takip edecekleri bir siteyi hazır hale getirinceye kadar buradan eğitimlerimize devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.